Ölüm vardır şu dünyanın sonunda. Kırma gönülleri başı başına. Tarlayı kandırır günün sonunda. Koparma gülleri boşu boşuna. Mıstıkı kandırır günün sonunda. Koparma gülleri boşu boşuna.
Sen ben kadar çalabilirim.
Mermer taşa yazacaklar adını. Kim götürdü servetini malını? Eğer çalamazsam gönül sazını, koparma Samet'i boşu boşuna.
Mesela
Eğer çalamazsam Samet'in sazını, koparma telleri boşu boşuna.